Başlattık. Çalışıyor değil mi saniyemiz? 2, 3, 4 saniye çalışıyor. Ekran kaydı başladı. Şimdi kumandayla bağlantıyı kuracağız. Onu açtım. Buradan bağlantısını kuruyorum. Bu zaten bağlanınca buradaki şu DJI Go 4 uygulamasının çalışması gerekiyor.
Hı.
Şimdi şeye bağlanacağız. Dosya aktar. Ya şurada şu anda hiçbir şey gözükmüyor işte. Bu işi yapmak istiyorsun ama yapmanı engelleyen bir sürü faktör var. Şimdi
Farklı bir telefon alman lazım.
yok, fark etmiyor. Şuna gölgelik alman gerekiyor. Bütün telefonlarda aynı. Bu güneş böyle olduktan sonra hiç şey yok. Sıkıntı şey değil yani, faydası yok. Şu an ekran kaydımız devam ediyor mu? Ne kadar saniye sürüyor onu da bilmiyorum ki. Nerede görüyor musun kaydın devam ediyor? Bak buradan bir daha giremiyorsun. Problemler bir tane değil. Ha yok, kaydı şey gösteriyor. Bastığım yeri gösteriyor. Tamam, ekran kaydı devam ediyor. Buna basıyoruz. Bu sol tarafta kumanda işaretine benzeyen işarete basıyoruz. Ondan sonra Waypoints menüsüne basıyoruz. Şu anda bulunduğumuz yeri gösteriyor. Evet, buradayız. Direkt go. Komut alıp direkt buradan havalanabilir gibi gözüküyor ama şu anda tabii öyle bir şey yapmayacağız. Şunun GPS'i açık mıydı? Uydusu açık değildi diye hatırlıyorum. Uyduyu açmamız lazım. Pusula kalibrasyonu yap diyor ama daha önce yapmıştım ben, şimdi daha şu anda yapmayacağım. Waypoint. Waypoint ayarımızı yapacağız. Bizim bulunduğumuz yer şurası gözüküyor. Şimdi yeni bir tane diyelim. Tamam, bir tane şu yakın yere yapalım da çok uzağa gitmesin. Burayı acaba doğru gösteriyor mu? Neyse, şöyle bir tane şuraya koyalım. Yakın, yakın planda işlem yapsın. İkinci noktamızı şuraya koyuyoruz. Üçüncü noktamızı buraya koyuyoruz. Dördüncü nokta da burası. Bu dört noktada gidip dönsün şeklinde bir düşüncemiz var. Önce bakıyoruz metrelerine. Her birinde 50 metre yazıyor. Mesela birinci nokta, birinci noktada 50 metre. Ve noktaya kliklediğimizde buraya geliyor. Yani üst kısma geliyor. Şurada 50 metre, şuradan gözüküyor mu işaretleyince bilmiyorum. 50 metre yazan yer var. Bunu video editte işaretleriz olmadı. Sağ tarafta, ekranın sağ tarafında parmağını basıp yukarı doğru kaldırdığınız zaman bu metre yükseliyor.
Hmm.
Mesela 60 metreye çıksın. Burada 60 daha güvenli. 60, 59. Neyse 59 metre. Ondan sonra bir sonraki nokta waypoint 2. Burada yine 50 yazıyor. 50 yazan kısmı sağ taraftakiyle yükseltiyoruz.
60. Aşağıda da bir ayarlar var. Bu arada gidiş hızı. Şuradaki ikinci. Birincisi metreyi ayarlıyor. İkincisi cruising dediği gidiş hızı. Hangi hızla gideceğim diyor. Üçüncüsü rotasının şekli. Onu ayrıca bakarız. Şöyle bir klikleyelim. Rota, custom route. Bizimkisi yani genel kendisi rotasıyla gitsin şu anda. Özel rota, custom rota ayrı yaparız. Ondan sonra açısı. Burada kameranın bakış açısı. Yani şu anda aşağı doğru baksın kamera orada uçarken. Eksi 26. Waypoint 2'de. İkinci uçuş noktasında eksi 16 dereceyle kamera aşağı bakacak. Onu ayarlıyor kendisi. Arkasından ne yapacak? Yaptığı işlem nedir? Şurada waypoint 2'deydik biz. Şimdi bunu waypoint 1'e alalım. Yaptığı işlem nedir? Start recording. Burada video kaydına başlıyor. Foto dersen fotoğraf çeker. Start recording, yani tek noktaya gidip fotoğraf çekip döner. Start recording dersen kayıt yapmaya başlar. Yani video kaydına başlar. Video kaydı 2'ye gidelim. Orada bir şey yapmayacak. Zaten video kaydı devam ettiği için. Waypoint 4'te de stop recording diyelim. Bu işlemi yapabiliyor mu yapamıyor mu bakalım. OK'ye de bastım orada. Metreler 60 metre, 50 metre, 50 metre, 50 metre şeklinde. Sol tarafta Go tuşumuz var. Go tuşuna bastığımızda rota üzerinde, harita üzerinde bu yolları takip edip gidip dönmesi gerekiyor. Tabi GPS düzgün çalışır çalışmaz bir sürü faktör var. Mıknatıs diyorum şey, magnet, compass, pusulası düzgün çalışır çalışmaz o olayı etkileyecek şeylerden. Şu an hangi moddayız? Program modu. Zaten bir tek bu modda çalışıyor. Sinematikte çalışmıyor. P modu, position modda çalışıyor sağ tarafta. Şimdi başka bir ayarımız şu an yok gibi. Yol üzerinde giderken de şuradan kamerayı indirebiliyorsun veya kaldırabiliyorsun eğer görüntü hoşuna gitmediyse. Şimdi bir go diyelim, bakalım ne yapıyor. Go dedik, özetini veriyor burada. Görevi kontrol et diyor. Task check. Görevi kontrol et diyor. Gidiş şekli, hızı oldukça hızlı olması lazım benim ayarımın. Kaç? 75 metre. Toplam 75 metre uçacakmış. Bize fazla lazım değil zaten. Kısaca bir uçsun. Şu şekilde starting waypoint 1. Birden başlayacak. Birinci noktadan başlayacak. 7 metre bölü saniye ile gidecek. Şurada güneşten gözükmüyor ama şu altta start yazısı var. Start'a basıyoruz. Bakalım kendi havalanıp kendi gidecek mi? Ha, havalanmayı da bizim yapmamız gerekiyor. Havalanmayı da yaptık.
Take off. The home point has been updated.
Ne diyor?
Please check it on the map.
Ha, dur dur dur. İptal. Başka bir hata var. Gimbal'ı çıkarmamışız.
Landing.
Kafasını çıkarmamışız. Tekrardan kaydı başlattık. Ondan sonra dönelim Go for uygulamamıza. Az evvel gimbal'ı çıkarmayı unutmuşuz. Şimdi tekrardan go diyeceğiz. Number of waypoints not enough. Ha, waypoint'ler kayboldu. Tamam, aynı şeyi tekrar tekrar kuralım.
1. Nerede waypoint? Şuradan hemen ayarlara girelim. Ayarlardan waypoints 1, 2, 3, biraz denize yanaşsın. 4, sonra buraya dönsün. Hadi şimdi aynı özelliklerde go diyoruz.
Orada ama havada kaldığı zaman sen yöneteceksin.
Take off.
Kayıt işlemi devam ediyor mu acaba? Şu anda sahneye dönersek kayıt yok gözüküyor. Kaydı ben başlatayım. <laughs> Nereye gitti? Şu anda görüntüsü burada var. Şeye doğru gidiyor. Toprağın olduğu kısma doğru gidiyor.
Nerede hocam?
Oraya gidiyor. Şu an şuraya döndü.
Göremiyorum.
Oradan şuraya mı döndü? Oraya mı döndü? Dur bakayım. Oraya da dönmüş. Ha, orada var. Şu anda waypoint uyguluyor ama tabii deminki 20 derece ayarımız iptal oldu. Bir de bu ters mi bakıyor? Yok, normal. Denize doğru gidiyor. Tamam. Gördün mü? Şu an verdiğimiz komutu yapıyor. Yani yükseldi 50 metreye. Ve 50 metre gidiyor. 50 metre aşağı gidiyor.
Waypoint yerine
Bak bu rüzgar mesela Mavic Mini'yi etkiliyor. Bak orada durdu. Tam koordinatta durdu. Gördün mü? Evet. Ne akıllı hocam. Artificial intelligence yapay zeka işe yarıyor. Nerede ben görüyorum şu an şurada. Şu anda yeni koordinatına gidiyor.
kendi yaptım.
İşi de kendi yapacak. İniş yapacak veya şey yapacak. Gelip burada
Sana verdim.
Go home.
hover. Ha yok, şu an eve dönüşe başladı. En son bitiş noktası orasıydı. İşaretlediğimiz 5 nolu nokta orasıydı.
Buraya mı geldin? Kalktığı yer
Kalktığı yere geliyor.
Landing.
Martılar hemen onun peşine düştü, görüyor musun? Martılar çok seviyor onu. Evet, normal görevini tamamladı ve dönüyor. Bak o bir tane pervane sanki dengesizlik yapıyor gibi. Şu pervaneyi değişeceğim. Ne o?
ne olan?
Çizgili.
Dengesi iki. Bir tane daha waypoint yapacağım. Denize doğru bu sefer. Araba geliyor, dikkat et. Kayıt devam, oyalayı devam ediyordur herhalde. Şimdi bir waypoint daha yapacağız. Bu da bu sefer biraz denize doğru gitsin gelsin.
İşe başlayacağın zaman söyle de çekime başlayalım.
Tamam. Çok uzağa göndermiyorum, ne olur ne olmaz. Şimdi denize gidecek. Ses kaydı hala devam ediyor mu bilmiyorum şu anda. Video kaydını başlattım. Go'ya basıyorum. Start gelecek. Tekrar bizim uçmamızı istiyor. Başlıyor.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Bak şu an normal kalkışını gerçekleştirdi. Ondan sonra sana baktı. Şu an birinci noktası var. Birinci noktasına gidecek. 50 metre burası, görüyor musun ne kadar yüksek? Özellikle yüksek almak lazım yani şeyden, çünkü ağaç maaş var etrafta. Çarpıyor, sakatlıyor. Riski var. Bak bu sefer denize gidiyor. Denizin üstüne gidip dönecek. Bak manzara görüyor musun? Sensörler falan var. Her şey var da sen kendini sağlam al. Niye sensöre güveneceksin? Bir kere mezarlıkta uçuruyordum öyle. Şeye doğru, ağaçlara doğru bir gitti. Bak şu an gitti birinci noktaya. Birinci nokta orası, görüyor musun? Deniz, denizin... Ha bu arada geçen pişman olmuştum çekmediğime bak. Aşağıya çektiğin zaman nasıl güzel gözüküyor. Ha bu da bunu tam aşağı çekmiyor. Şununla indirebiliyorum. Bak görüyor musun? Deniz nasıl güzel gözüküyor. Onu bir yapalım ya.
Hiçbir şey ya.
Denizden karaya girdi şu an şurada bir yerde. 50 metre öyle, 50 metre öyle. Şu arkadaşların üstünden geçip buraya doğru gidebilir. Şuralarda bir yerde. Orada. Şu an turunu tamamladı.
Go home.
Ha. Bak giden arabayı görüyor.
Nerede görüyor musun? Ha, burada tepemizde.
Landing.
Şimdi arabayı kilitle. Şu aşağı denize doğru inelim. Deniz için şeyi çok güzel çıkıyor. Evet. Ha, buradaki daire de çok güzel gözükmüş be. Denizin şeyinden, üstünden böyle çekmek çok güzel gözüküyor.
Stop landing.